Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kullanıcı deneyimi videosu ile karşınızdayım. Son günlerin gözde makinaları olan Airfryer'ları tanıtacağım. Ee, öncelikle üç aydır bu makineyi kullanıyorum ve kullandıktan sonra biraz bekledim ki deneyimlerimi öyle paylaşayım. Bu makineyi almadan önce ve aldıktan sonra da birçok araştırma yaptım. Ee, öğrendiğim bilgileri de sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle Airfryer nedir onu öğrenelim. Airfryer yağ ile pişirme yerine hava ile pişirme teknolojisini kullanan bir cihaz. Ön ısıtmaya gerek yok. Ön ısıtmaya gerek olmadığından fırına kıyasla çok daha hızlı bir pişirme özelliğine sahip. Ee, ama bazı küçük modellerde ön ısıtma olabilir diye okudum. Ama Philips'in bu X X L modelinde direkt pişirme yapabiliyorsunuz. Pratik ve az yağ ile çeşit çeşit yemekler hazırlayabiliyorsunuz. Ee, X X L modeli biraz büyük yer kaplama açısından ama performans açısından gerçekten çok iyi bir makina. O yüzden Airfryer'ı seçerken kapasiteye dikkat edelim. Yani dört veya daha fazla kişiden oluşuyorsa aileniz X X L modeli en ideal boyutta olan makina. Ben de üç kişilik bir aileyim ama yine de bunu tercih ettim. Çünkü dediğim gibi çok araştırdım almadan önce. O yüzden tercihim Philips'in bu modelinden yana oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim makinenin teknik özelliklerine. Dediğim gibi Philips X X L modeli en çok tercih edilen model. iki bin iki yüz yirmi beş wattlık bir güç tüketimi var. Fırında pişirdiğiniz süreyi göz önüne alırsanız Airfryer çok daha ideal. Şöyle biraz geriye alayım. Haznesini göstereceğim. Şu hazne kapasitesi yedi nokta üç litre bir nokta dört kilogram olarak geçiyor. Şu haznenin kızaklı olması da gerçekten çok tercih edilmesinin nedenlerinden bir tanesi. Bu e, parçaları çıkarılabilir parçaların hepsi makineye giriyor ama ben şimdiye kadar hiç makinede yıkamadım. Hep elimde yıkadım. Şu ızgara kolaylıkla çıkıyor. Şöyle her parçasını makineye atabiliyorsunuz. Şöyle. Ve de bu da çıkıyor. Dediğim gibi ben hiç makinede yıkamadım. Hep elimde yıkadım. Çünkü asla yapışma olmadığı için kolaylıkla yıkanıyor. Malzemeleri de teflon değil, e, alüminyum kaplı çelikten oluşuyor. Şöyle tekrar topladığımızda kolaylıkla toplanıyor. Şurada bir tane yeri var. Bunu da buraya taktığınız zaman şöyle kolaylıkla oturuyor.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kapanıyor. Şöyle arka tarafını gösterecek olursam, şurada fişinin içine aldığı bir yer var. Bu da gerçekten çok benim beğendiğim özelliğinden bir tanesi. Çünkü fişin ortada olmasından hiç hoşlanmıyorum. Burası da o yüzden gerçekten benim beğendiğim özelliklerinden bir tanesi. Makine biraz ağır. Ağırlığı sekiz kilogram. O yüzden oradan oraya taşıması biraz zor olabilir. Ama gerçekten dediğim gibi Airfryer'ın en çok tercih edilen modeli bu. Şimdi Airfryer'da asla yapmamanız gereken bazı şeyler var. Onları anlatayım. Şu kapağı tam oturtmadan çalıştırmıyoruz. Şimdi bütün tavuk da yapabiliyor aslında ama yine de hazneyi maksimum seviyeye kadar doldurursanız içerideki havanın dönmesi zorlaştığı için pişirmede biraz sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi tam kapasite hiçbir zaman doldurmayalım. Temizlerken de ben elde yıkadığımı söylemiştim ama kesinlikle sert sünger veya tellerle temizlemiyoruz. Airfryer'ı çalıştırdığımız zaman şu arkada hava çıkışları olduğu için e, priz giren kısmın üstünde e, kesinlikle böyle bir şeye çok yaklaştırmıyoruz. Yani biraz boşluk bırakarak, e, arkasında boşluk bırakarak çalıştıracağız. E, başka söylemek istediğim özellikleri teknik olarak bunlar. E, şimdi ben bu makinede en çok patates yapmayı seviyorum. Patatesi de genelde dondurulmuş olarak e, yapıyorum ama diğer normal patates yaparsak da çıtır olması için ne yaparız onu anlatayım size. Şimdi çıtır patates yapmak için kesinlikle kapasitenin üçte ikisi kadar patates koymamız gerekiyor. Ee, dediğim gibi dondurulmuş patatesler zaten gayet güzel oluyor ama diğer patatesleri de yapacaksak önce e, buzlu suyun içinde nişastasını salması için bir iki saat kadar bekletelim. Ondan sonra çıkarıp güzelce kuruladıktan sonra iki yemek kaşığı yağ ile kızartırsak gayet çıtır olacak. Çünkü o suyun içinde beklettiğimiz zaman nişastasını salıp gözenekleri açılıyor. Gözenekleri açıldığı için de çıtır olmasını sağlıyor. Donmuş patatesleri kesinlikle yağ kullanmıyorum ben. Çünkü donmuş patatesler daha önceden bir ön pişirmeden geçip dondurulduğu için zaten yağ miktarı onlarda bulunuyor. O yüzden kesinlikle ben yağ koymuyorum dondurulmuş patateslere.
E, köfte yaptım bu arada, tavuk yaptım. Tavuğu da çok güzel pişiriyor. Pişirme süreleri e, malzemeden malzemeye değişebilir ama e, yani on beş dakika gibi bir sürede patates kızartıyor. Ben yirmi dakikada mesela çok güzel tavuk kızarttım. Bu arada mangal tadını aratmıyor. Bu, bu da e, çok güzel bir özelliği. E, şöyle de bir şey, e, yani çalışan bayanlar için, ben de çalışan biri olduğum için gerçekten çok ideal bir makine. E, yani işten gelip attığım zaman bir malzemeyi hemen on beş yirmi dakikada hazır oluyor. Başka size niçin tavsiye edebilirim bunu? Ha, tek olumsuz yanı var. Şu üstteki ısıtma, e, ne derler buna, ızgara gibi şeyler var. Oranın temizliği biraz zor. Ama onu da her e, pişirmeden sonra e, hemen nemli bir mikrofiber bezle silerseniz o da eminim e, zorluk çıkarmayacaktır. Çıkarmayacaktır. Ben biraz ihmal ettim, birkaç pişirmeden sonra temizlediğim için biraz zorlandım ama her pişirmeden sonra orayı da temizlersek kesinlikle o da zor olmayacaktır. Ben dediğim gibi makineden çok çok memnunum. Son olarak patates kızartmasını göstereceğim ama ondan önce şunu da belirteyim. Bu Philips'in bir uygulaması var. Ben onu telefonuma indirdim. NutriU diye bir uygulama. Hatta şurada da yazıyor, NutriU App diye bir uygulaması var. Orayı indirdiğiniz zaman orada birçok tarif görebiliyorsunuz. Ee, başka da özellikleri bu kadar. Eğer sormak istediğiniz farklı konular olursa bana yorumlarda belirtirseniz ben de sizler için onları cevaplarım. Şimdi makineyi çalıştırmak için uzatma kablosu da kullanmıyorum ben bu tarz makinalarda, çünkü biraz e, riskli olabiliyormuş. O yüzden şimdi diğer tarafa alacağım makineyi çalıştırmak için. Tekrar görüşürüz. Şimdi makinenin nasıl çalıştığını göstereceğim. E, fişini taktım. Şuradan açma kapama düğmesinden açıyorum. Şurada listeleme kısmı var. Bastığımız zaman burada neyi pişireceksek onu ayarlıyoruz. Burası dondurulmuş patates, dondurulmuş gıdalarla ilgili pişirme bölümü. Burada tavuk seçeneği var. Burada et var. Burada balık. Burada hamur işleri. Burada da manuel, yani istediğiniz sebze falan kızartacağınız zaman manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şöyle mesela ben tavuk pişireceğim zaman ayarı yüz seksen derecede gösteriyor ama ben bunu iki yüz derecede pişirmek istersem şuradan ayarlıyorum derecesini. Bu derece kısmı. Şuradan da dakikasını ayarlıyorum. Şöyle yirmi dakika.
Ve orta kısma bastığım zaman çalışmaya başlıyor. Ee, şu düğme de sıcak tutma düğmesi. Yaklaşık otuz dakika kadar, e, yiyecekleri sıcak tutabiliyor. Bu kadar basit kullanması. Şimdi kapatayım. Bir de patates pişirelim. Onu da nasıl pişirdiğini görelim. Şimdi dondurulmuş patatesi direkt, direkt koyuyorum. Çözülmesini beklemiyorsunuz. Ben de bu kadar olduğu için bu kadar koydum ama fazlasını koyabilirsiniz. Makineyi çalıştırıyorum. Listeleme kısmından dondurulmuş gıda kısmına geliyorum. Buradan ben iki yüz derecede pişireceğim. Dakikasını da on beş dakika olarak ayarlıyorum. Ve bastığım zaman başlıyor. Sesi çok fazla yok. Bazıları ses fazla diyor ama bence rahatsız edici bir sesi yok. Arka tarafında kesinlikle boşluk bırakmanız lazım. Hava giriş çıkışının olabilmesi için ona dikkat edin. Ee, şimdi birazdan kontrol edeceğiz. Bir beş dakika kadar geçsin. Birlikte kontrol edelim. beş dakika geçti. Şimdi kontrol edeceğim. Kontrol ederken de yine bir durduracağım makineyi. Çünkü direkt çekerseniz, e, süre işlemeye devam ediyor. O yüzden ben durdurup öyle bakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle biraz da sallayacağım. Sallayıp alanım dar olduğu için çok rahat hareket edemiyorum. Şöyle sallayıp nemini dağıtıyorum. Sonra tekrar koyacağım. Ortaya bastığımda süre devam edecek. Şöyle patatesler çok güzel pişti. Şöyle görebilirsiniz. on beş dakikaya ayarlamıştım. Ee, az olduğu için on iki dakikada çok güzel bir şekilde kızardı. Çıtır çıtır gerçekten. Çok sıcak olduğu için çok dokunamıyorum ama gerçekten çıtır çıtır.
Ee, Airfryer'da başka neler pişirilebiliyor, o kısımları başka videolarda sizlere tekrar göstereceğim. Son olarak toparlamam gerekirse Airfryer'ı neden tavsiye ederim? Çünkü gerçekten çok hızlı pişirmesiyle, e, zamandan tasarruf. E, şöyle de elektrik konusunda açıkçası ben kullandığım süre içerisinde çok fazla bir etkisini görmedim elektriğe. Şöyle de düşünürsek mesela fırında bir tavuk yapsak, e, ben, e, bir saate ayarlıyorum. Yaklaşık on dakikası fırının ısınmasıyla geçiyor. kırk elli dakika gibi bir sürede de tavuğu pişirdiğinde bir saat gibi bir sürede tavuk pişiyor. Ama Airfryer yirmi dakikada atar atmaz hemen pişirmeye başladığı için yirmi dakika içerisinde nar gibi kızarmış tavuk pişirebiliyor. Fırına nazaran yani bunu üç kere çalıştırdığımızda fırını bir kere çalıştırmış oluyoruz ki aynı ısıtma şeyi olduğu için bence elektrik bakımından da daha tasarruflu diyebilirim. Yemek yapmayı çok sevmeyenler için de gerçekten güzel bir ürün. Çünkü uğraştırmıyor, çok çabuk her şeyi pişirebiliyor. Yalnız yaşayan bekarlar için de gerçekten ideal bir makina. Ee, neden alınmaz kısmına gelince fiyat olarak bunlar biraz pahalı. Ee, ama daha uygunları var. Ama onlara da ben birkaç tanesini gördüm. Açıkçası beğenmedim. Yani ne hazne kısmını beğendim. Ee, ya pişirmesini açıkçası görmedim ama ya onu hazne kısmından da makine ne olduğunu belli ediyor. Ama tabii, e, size kalmış. E, fiyat bakımından dediğim gibi bu biraz fazla ama performans olarak gayet iyi bir makine. E, bunun bir tane modeli daha var. E, onun tam olarak model kodunu bilmiyorum ama, e, şu kısmı gold olan, o da X X L, yani kapasite olarak aynı. Sadece ondaki şey, e, o bir, çok daha pahalı bir makine. Onun farkı da içine koyduğunuz yiyeceklerin sensörler kendisi algılayıp derecesini ve zamanını ayarladığını söylüyorlar. Ama ben o kadar parayı onun için verir miyim? Hayır, kesinlikle vermem. Çünkü bunda da aynı işi yaptıktan sonra niye o parayı vereyim diye düşünüyorum. Ee, farklı bir yönü sadece dediğim gibi üstteki ızgara kısmımı çok açıkçası adı aklıma gelmedi. O kısmın temizliği biraz zor ama dediğim gibi onu da her seferinde temizlerseniz o da herhangi bir zorluk yaratacağını düşünmüyorum. Bu arada ben şu anda ocağın yanında kullanıyorum. Bunu da söyleyeyim. Eğer ocakta bir şey, e, ya ocak yanıyorsa kesinlikle bu makinenin yanında çalıştırmayın. Şu anda benim ocağım boş olduğu için. Çünkü gövdesi plastik bir yapıya sahip olduğu için etkilenebilir. Onu da söylemiş olayım. Ee, son olarak ben bu makineyi aldığım için gerçekten çok memnunum. Pişirmesinden, e, zamandan tasarruftan, her şeyden çok memnunum. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer farklı sorularınız olursa dediğim gibi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. E, videomla ilgili yorumlarınızı da bana belirtirseniz çok sevinirim. Ve bir videomun daha sonuna geldim. Ee, kanalımda farklı kullanıcı deneyimi videoları ve e, farklı farklı yemek tariflerim var. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yepyeni videolarda, yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.